Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik, yapması kolay, kıyır kıyır ağızda dağılan poğaça yapacağım. Şimdi malzemelerim. Malzemelerim 125 gram tereyağı ya da margarin, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı limon suyu ya da sirke, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 çay kaşığı tuz, un, içi için 1 çay bardağı peynir, 1 çay bardağı kaşar peyniri, üzeri için 1 adet yumurta sarısı, 1 yemek kaşığı sıvı yağ. Şimdi yapımına geçelim. Kabımı aldım. İçerisine yağımı ekliyorum. Yumurta, sıvı yağ, yoğurt, limon ya da sirke. Ben üzüm sirkesi kullandım bugün. Şekerimi ve tuzumu da ekliyorum. Güzelce birbirine karıştırıyorum. Güzelce birbirine karıştırdıktan sonra unumu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde azar azar içine döküyorum. İçerisine kabartma tozu ve vanilyayı da ekliyorum. Güzelce yoğuruyorum. Yumuşak bir hamur elde ediyorum. Hamurumu yoğurma işlemini bitirdim. 4 su bardağı un kullandım hamuruma. Şimdi hamurumdan küçük parçalar koparacağım. Şu şekilde açıp içerisine iç harcımdan koyacağım. Daha sonra şu şekilde katlayacağım. Kenarlarına biraz bastırıyorum. Ve şu şekli veriyorum. Her birini bu şekilde yapıyorum hamurum bitene kadar. Daha sonra fırın tepsime dizeceğim. Üzerine yumurtasını süreceğim.
Poğaçalarımı tepsime aldım. Şimdi üzeri için yumurtamı hazırlayacağım. Yumurtamın içerisine 1 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Yumurta sürme işlemi bittikten sonra üzerlerine susam dökeceğim. Daha sonra 180 derece ısıttığım fırında üzerleri pembeleşene dek pişireceğim. Servis yapacağım. Poğaçalarım servise hazır. Deneyen arkadaşlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen. Elvan'ın Lezzet Dünyası'nda farklı tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.